Şekilde verilenlere göre taralı bölgelerin alanı kaç birim karedir diyor. Taralı bölge iki tane var. Şimdi burada D ile B'yi birleştirdiğimde A B D üçgeninde D F kenarortay. Burası da iki. B E de kenarortay. O zaman K dediğimiz nokta aslında ağırlık merkezidir. Üçüncü kenarortayı çizecek olursam altı tane eşit alan çıkacağını biliyorum. Yani bu alanların hepsi eşit. A, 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 A. Şimdi karede köşegen eşit iki alan ayırır. Sol tarafta altı A varsa yukarısı da altı A'dır. Bizim taralı alanlarımız kaç tane? bir, iki, üç, dört, on A. on A bize soruluyor. Önce alanı bulalım. on iki A neye eşit? on iki A iki, iki, dördün karesine eşit. Yani on iki A on altıya eşit. bir A on altı bölü on ikiye eşit. dörde bölünüyor. A dört bölü üç. A yerine dört bölü üç yazacak olursak bize on A'yı soruyor. on tane dört bölü üç yani kırk bölü üç doğru cevaptır. Doğru seçenek C seçeneğidir.